Evet arkadaşlar, yeni bir Efelerspor kariyeriyle karşınızdayız. Bugün çok önemli bir maçımız olan Batman Petrolspor'la başlıyor maçımız. Yükseğe gelecek olursak son maçları hatırlıyorsunuz zaten. Şöyle bir transfer sezonuna kadar oynamak istiyorum açıkçası. Bulvarspor'a kadar. Şöyle bir oynayalım bakalım nereye kadar gidecek bölümümüz. Son maçta hatırlayacağınız üzere Tuay sakatlanmıştı. Çok önemli bir oyuncumuz sakatlandı. Onun yerine Burak Özbakar'a şans vereceğiz bu maç. Bu maçta Uğur'u ilk 11 oynatacağım. Bakalım performansı girdikten sonra kadar iyi olacak mı? Evet. İlk pozisyonu izliyoruz şimdi. Defans arkasından top geçmedi hayret. Sakin beyler. Barış Uğur'la oynadı şimdi. Uğur. Sağ kanatta geri oynadı Barış. Barış orta alanda boşluk buldu. Barış kendisi vuruyor. Evet, rakibimizin pozisyonunu izliyoruz. Araya girelim. Araya girelim beyler. İlk pozisyon adamlar gol atmasın ama ya. Ama ilk pozisyon, ilk bulduğu pozisyondan gol atmasın ama ya. Kapatalım ortayı ya. Evet, topun başında Uğur. Serbest vuruş şimdi kullanan isim. Top sana doğru vurdu ama. Kaleci de kurtarıyor. Volkan şimdi korner açısında. Volkan içeri doğru. Karambolde golü bulamadık. Evet, tekrardan Volkan şimdi korner kullanan isim. İçeri doğru. Bizde kaldı top. Uğur vur oradan. Çerçeve bulsa goldü. Evet, devre arasında 1-0 geride gidiyoruz. Evet, direkt santradan pozisyonu başladı. Rakibimiz geliyor sağ kanattan Halil. Önü çok boş. Önü çok boş. Santradan golü buluyorlar direkt 30 saniye içerisinde. Interesting. Evet, rakibimizin bir korneri. Halil 3 yapıyordu az kalsın. Colin sokalım bakalım, o kadar yanımıza geliyor. Yap bakalım hadi bir şeyler. Volkan yerine bir Emirhan'ı sokalım. Uğur kötü oynamıyor. Hakan yerine bir Berkan yapalım. 3 oyuncu değişikliğimizi gerçekleştirelim. 2-0'dan çok zor dönmesi ama neden olmasın. Muzaffer olsa korner kullanıyor adamlar. Topu alalım artık. Çok fazla top oynadılar. Hadi bir kontra atak artık. Sağ kanattan 3 yapıyorlar. Çok değişik ya. Nasıl böyle oluyor ben anlamadım. Çok acayip yani.
Evet, güzel topla oynadık. Bu pozisyona bir şey çıksın diyecektim. Top kaybettik. Neyse, geri alıyoruz şimdi. Uğur. Emirhan'la oynadı. Uğur, Emirhan içeri doğru. Colin. Durumu 3-1 yapıyor. Neden 3-0'dan 3-3 olmasın diyoruz. Yani neden yani? Evet, Uğur korneri kullanıyor. Muhammed Emirhan. Maalesef çerçeve bulamıyor. Evet, Kazım Emirhan. Çok pozisyon harcadın Emirhan be. Sana güvendik ya. Emirhan at artık bunu, helal olsun. Hadi oğlum. Hadi oğlum 3-0'dan 3-3. Hadi beyler, başarabilirsiniz. Sobotay al kardeşim, çok güzel. Burak. Sakin sakin, top kaybı yapmayalım. Güzel Barış'la oynadı. Uğur. Uğur ceza sahası içine vur. 3-0'dan 3 işte bu. Nasıl değil hocam korneri? Nasıl olsa? Hadi. Burak. Hocam. Hadi buna da offside de. Hadi buna da de. Hadi buna da de. Evet işte adamlar yatmaya başladı ya. Aha Burak hadi oğlum. Uğur karşı karşıya. İşte bu. İşte bu. Bitir hocam maçı. 3-0'dan 4-3 hocam. İnanılmaz bir maç. XG'miz 2.69 ama ona bakmayın beyler yani. Adam 23 tane şut çekmiş yani. Yani inanılmaz bir maç. Colin Kazım neden beni oynatmadın dediğini bu maçta kanıtladığını düşünüyorum. Uğur Çetinkaya yapılan değişikliklerle birlikte performansının yükseldiğini görüyoruz. Ligin en gedikli takımlarından, hatta şampiyon olması beklenen bir takıma 3-0'dan 4-3 yapmak kolay iş değil hocam. Böyle bir maç izlediniz mi beyler ya? Bu neymiş ya böyle?
Bu neymiş ya böyle?
Evet, sıradaki maçımız Sapanca Gençliğe karşı. Bu şekilde çıkacağız mecbur. Ne oluyor lan? Hocam 35 saniyede saçma sapan pozisyonu izletmiyoruz lütfen. Mehmet ne diyeyim? Abdullah.
Bir üçgen oluşturdu orada şimdi takım. Oradan çıkalım şimdi Furkan. Volkan, Uğur sağ kanadı gördü. Burak. Burak ortası içeriye Atakan. Uzun zamandır kafa golü atamıyordu ama. Volkan şimdi korner kullanan isim Volkan. Uğur'da kaldı top. Uğur, Volkan. Abdullah. Furkan oynuyor. Ortası içeriye. Evet. Serbest vuruş kullanıyoruz şimdi. Uğur doğrudan kaleye mi vuracak yoksa? Uğur 90 direğine mi çarptı? Ne oldu o? Evet şimdi korner Volkan. Topa dokunan yok. Abdullah. Aman. Sakin. Furkan. Tekrardan orta hazırlığında. Muhammed iyi vurdu ama çerçeveyi bulamıyor. Muhammed bu sefer de ben yazarım diyor. Sakin beyler diyor. Of, Muhammed'in hareketlere bak. Evet, taç atışımız Barış. Penaltı hocam. Evet, penaltıyı Uğur'a attıralım mı? Uğur topun gerisindeki isim şimdi. Uğur Çetinkaya. Uğur Çetinkaya. Kalecinin tuttuğu köşesinden atıyor. Durum 2-0'a taşıyor. Evet, devre arasında 2-0 önde yürüyoruz Sapanca'ya karşı. Evet, santradan bir pozisyon izletiyor takım. Takım diyorum da yeşiller biz zannettim yine. Berkay cezası için çok basit girdi beyler. Çok basit oynuyor adamlar. Bu ne ya? Hep santradan gol yiyoruz ki biz. Adam koştura koştura geldi. Şuna bak. Buradan Konya Ovası gibi koşuyor koşuyor içeri bırakıyor. Böyle bir şey görmedim ben hiç. Yürüye yürüye ceza sahasının içine giriyor adam santralar. İki maçtır onu yiyoruz zaten. Volkan vur artık kafaya Atakan, işte bu. Hocam bak yine adam yürüye yürüye adam geçiyor ya. Bak. Evet, araya girdik. Uğur Barış'la oynuyor. Barış. Sağ kanat için Uğur'u gördü. Uğur içeriye doğru oynamadı. Burak. Burak şimdi tekrardan çok güzel bir orta ve Atakan. Evet, 4-2 öndeyiz. Yakup'ta şimdi top. Hakan Can sağ kanattan kendisi gitti. İsabetsiz bir top. Ali Hambel. Şimdi rakibimiz sağ kanattan ortası içeriye dışarı atıyorlar.
Mehmet Ekici şimdi ceza sahası içine kadar girdi. Geri oynuyor. Penaltı diyor hakem. Mehmet Ekici çoktan geçmiş bir ama top başına. Mehmet işte ben sana bu yüzden forma şansı vermiyorum ama ya. Diyorsun sonra hocam neden forma şansı vermiyorsun? Neden acaba? Düşün bakalım bir. Mehmet sıvadım bugün ama ya. Evet, topu kazandılar. Egemen ceza sahası için çok boş. Çok basit yani. Evet, Sapanca Belediye karşı inanılmaz bir zorlanış ama 4-3 kazanan taraf biz oluyoruz. Atıyoruz, yiyoruz, atıyoruz, yiyoruz. Yani değişik bir maçtı. Mehmet Ekici burada penaltı yazsa aslında daha sakin bir şekilde izleyebilirdik ama Mehmet Ekici sonra diyor biz neden oynamıyoruz, neden oynamıyoruz acaba? Evet, oradaki puan farkı inanılmaz açılmış. Biz bu sefer bir maç fazla oynamışız. Batman Petrol 22'ye kadar gelmiş. Biz 31'de kalmışız. Batman Petrol'ü bir çarptık biz, ondan sonra düzelememiş bunlar. <laughs> Evet, sıradaki maçımız Amasyaspor'a karşı. Bu maçı oynamayı düşünmüyorum. Ya da kendi evimizde, oranlar da bizde olduğu için maçı geçme taraftarıyım. Şöyle bir maçı geçelim hemen. Sonucu göster diyelim. Evet, Amasyaspor'a karşı 3-3 berabere kalıyoruz. Bol gollü maçlar geçiyor. Evet, Pazarspor'a karşı ilk 11'imiz bu şekilde. Hazırsanız maça geçiyoruz. Evet, rakibimizin tacı ilk pozisyon maçtaki direkten dışarı çıkıyor top. Fakat pozisyonlar bitmedi. Evet, bitti. Evet, Volkan Şen şimdi korner içeriye doğru. Vuran olmadı Barış. Apo ile oynadı. Apo, Burak. Uğur'la oynuyor. Korner. Uğur şimdi korneri kullanan isim Uğur. Atakan Rovaş'ta denedi. Muhammed Top Barış. Yakup. Atakan. Artık hep kafayla mı atacağız? Bir tane Rovaş'ta falan dedi daha. Evet, Furkan Yakup. Hakan Can. Burak. Uğur şimdi topu sürüyor. Muhammed. Burak oynuyor. Burak. Karşı karşıya çok güzel bir şekilde golü atıyor. Furkan Çarkçı, Yakup, tekrardan Furkan. Muhammed ortayla oynadı. Hakan, Burak çok güzel. Burak ortası içeri. Volkan olmadı ama Volkan çevirmişti. Golü bulamadık ama yine de. Arkaya yine bir top geldi. Nedim aldı topu.
Çok uzağa. Neyse ki bizde kaldı Yakup. Stoperimiz Volkan'la oynuyor. Volkan çok uzağa. İnanılmaz bir top attı ve Burak da bu pozisyonu değerlendiriyor. 2-0 öndeyiz. Evet, devre arasında 2-0 önde gidiyoruz. İstatistikler bizim elimizde. Evet, Mehmet Ekici kendi sürdü. Barış oynuyor. Tuay. Abdullah, Muhammed, Barış. Tuay oynuyor. Tuay. Çok büyük bir karambol. Golü bulamıyoruz maalesef. Maçı 2-0 kazanan taraf biz oluyoruz. Türkiye Kupası'ndan dolayı yorgun gelen Pazarspor'u 2-0 rahat bir şekilde kazanıyoruz. Burada Burak Özbakır 2 tane golü buluyor. Evet, bölümümüzün son maçı Kemerkent Bulvarspor'a karşı. Bu maçı simüle edeceğiz. Evet, sonucu göster diyoruz. Bulvarspor'a karşı 6-3 diyor. Simülasyonda ilk defa böyle bir şey görüyorum. İlk yarı 5-0 yapmışız. Sonrasında 6-3. İnanılmaz bir gollü maç. Bölümümüzün son maçını gerçekleştirdik. Ligdeki durumumuz şu an 14 maç oynadık. 38 puandayız. Fikstürümüz de bu şekilde. Bir sonraki bölümde transfer sezonunda büyük ihtimalle ben yaparım. Zaten bazı oyuncularla anlaştık kiralık olarak. Transferlerle beraber yeni sezona başlarız. İzleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.